Salat ve selam ala Resulullah. İder.
Oldu o zaman. Ay bir film vardı, film vardı. Samara eşittir Sündüz, baş harfleri de benziyor. Kız Sündüz sana ne oldu?
Salat ve selam. Yavaş, yeni gelin ben.
Ha yeni gelin sizin orada böyle mi geliyor?
Böyle geliyoruz. Yavaş böyle beni burada öp.
Gel, şuradan gel.
Ama benim geline bekle yavaş ya.
Gel öpeceğim. Bir sen kalmıştın öpmediğim.
Tamam bir daha söyle, bir daha söyle. Islat, selam.
İslam ne demek?
Sündüz, gelirken söylediğin şarkının anlamı nedir?
Biz nazar olması o gelin. Allah nazar.
Allah nazarlardan korusun gibi. Tüh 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 maşallah. Ben gidiyorum.
Islat, selam. Gel gel sana yapayım gel.
Yazın düğünümüze gelirsiniz enişteyle.
Gel Murat birlikte ben sana söyleyeceğim.
Bana ne takacaksın?
Yemin ederim bu laf söyleyeceğim. Ne zaman Murat birlikte böyle gelin.
Bana bir tane yarım tak, yarım tak.
Nerem?
Sana yarım olmaz, bana tam tam. Beşi bir yerde tak düğünümde.
Tak ne?
Tak altın tak. Beşi bir yerde.
Tamam aldın takayım bir de burada 100 dolar takayım sana.
Söz mü? Söz mü? Bana para takma, bana altın tak.
Zaten ben biliyorum ne yapıyorum. Ben 100 dolar gelinler böyle arkadaşlar evleniyorlar.
100 dolar azdır.
Hayır 100 dolar ne? Gidiyorum bozulacağım 1 dolar 1 dolar böyle oluyor.
Tamam bana beşi bir yerde takacak mı?
Böyle yapıyorum.
Bak kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Düşünürler çok para verdim.
Bana beşi bir yerde takıyor musun?
Takıyorum.
Söz mü?
Gel sadece evlen, sadece evlen Allah.
Söz mü?
Söz.
Kameralar kayıt altında mısınız? Beşi bir yerde takacaksın değil mi?
Söz. Söz gel sana. Takacağım. Slat, selam. Merhaba.
Hayda, Sündüz, bu ne hal?
Onlar çok pahalıyorlar. Hemen hamile olmak lazım. Susuyorlar, çok kavga yapıyorlar. Onun sesi o kadar geldi.
Kimin sesi geldi?
Betül, normalde Emel birlikte mi kavga yaptılar?
Aynen öyle, ikisi de buradaydı.
Dedim kesinlikle hamile olmak lazım. Kesinlikle hemen hamile olacağım. Bak hamile oldum. Prova yapayım hamile derken nasıl? Ay olacağım.
Ah canım, kaç aylık bu böyle Sündüzcüğüm?
Kaç aylık? 6.
Mamalık sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Sen aşerdiğin zaman neler istemiştin eşinden?
Bazen gece bir defa kiraz istedim. Kiraz yok onun zamansız. Vallahi bilmiyorum, bir de sipariş yaptım 10 tane bana gönderdiler 50 lira. Yemin ederim 5 tane. 5 tane. Bir de kiraz böyle dolapta kalmış.
Hamile kirazı desene.
Evet hamile kiraz istedim. Şimdi benim canım karpuz istiyor.
Eyvah! Hemen Ahmet enişteyi arayalım.
Yok kızlara söyle ben şimdi Ahmet'in evinde mi? Hayır billah kim burada var? Siz ve kızlara siz kesinlikle bana almıyor bir şey. Çok sizlere bana söylüyor. Kızlar karpuz istiyorum. Ay benim doğum geliyor geliyor.
Sündüz, bu ne hal?
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ben sana demedim mi alışverişe çıkmayacaksın son ayların diye?
Evet.
Demedim mi?
Dedi.
Sancılandın galiba. Bak hissettim ben.
Aa,
Yavaş, sakin, daha zamanın var. Ney?
Şakayla. Bu şakayla. <laughs> Şimdi tamam oldu.
Ben sana yardımcı olayım hayatım. Ya senin için geldim.
Evet.
Ama sen şu an çok iyisin.
Evet.
Kıyafetlerime bakacağım ama sen dikkat edeceksin.
Sakın beni korkutma. Bağırma.